Ülkemiz ulaşılabilir hale geldi. EMITT Fuarı, tüm konuların yetkin ve kıymetli konuşmacılarıyla birlikte ortaya konduğu yerli ve yabancı destinasyonlar konferans sahnesinde sizleri bekliyor olacak.
Olan Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yaşanan elim yangında e, yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet bir destekçisi olarak da sizlerin yanında olmaya devam. Sektöre bir milyar dolarlık kaynak aktaracağımızı söyledik. Finansör, finansör rolüyle değil, bir iş ortağı rolüyle de sizlerin yanında e, olduğunu belirtmek anlamında.
EMITT'e katkı sunan e, ve bugüne gelmesini sağlayan, düzenleyen e, kurumumuza, onun e, temsilcilerine, yöneticilerine, katılımcı bütün dostlarımıza, kıymetli basın mensuplarımıza, hepinize e, güzel İstanbul'umuza, Asya'ya, Avrupa'ya, e, geçmişi geleceğe, gelenekselle moderni buluşturan güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. EMITT Fuarımız hayırlı uğurlu olsun. Buna e, çok uygun bir şehir. Bazı şehirler var sadece bulundukları bölge ya da ülkeyle sınırlı kalmazlar. Onlar dünyaya mal olmuş bir semboldür. Farklı medeniyetlerin kesiştiği, sokaklarının her adımında farklı bir tarihi kesitle, adımla karşılaşacağınız olağanüstü bir şehir. Bu manada böylesi bir şehrin de EMITT'e ev sahipliği yapması çok değerli bir buluşma olmuş, birbirini değerli kılan ve güçlendiren bir mekanizmaya kavuşmuş. Milletçe canı yanmıştır. Hepimizin canı yandığı kadar sorumluluğu büyümüş ve artmıştır. Bu manada önce on bir şehrimizi etkileyen depremle beraber acı bir biçimde on binlerce yurttaşımızı, insanımızı duracak. Ne zaman ki hep birlikte eşitlendik ve yaraları sardık ve burada bulunan insanlarımızın bütün toplumumuzla aynı seviyeye gelmesi.
Burada satış yapamıyoruz efendim ama hepimizin şöyle kart bilgileri var. Sitemizden alışveriş yapabiliyorsunuz.
Geçen bir programda
Hayırlı uğurlu olsun. Şeflerimi tanıştırayım size. Ceyda.
Peki, tamam, müsait.
Ben bir on iki on altı Nisan'da Romanya'dayım. Onu yazayım sana. Onun dışında memnuniyet.